Evet, sayfa yüz elli üçten devam edelim. Su dalgalarının farklı derinlikteki ortamlardan geçişi. Yay dalgalarında ince ve kalın yaylardaki geçişe benzer şekilde su dalgaları da farklı derinlikteki ortamlardan geçerken özellik değiştirirler. Yay dalgalarından hatırlıyoruz. İnce yaydan kalın yaya geçerken bir kısmı yansıyordu. Yansıyan kısım ters dönüyordu gibi. Burada da özellikler değişiyor. Şimdi su dalgalarındaki ortamdan kasıt suyun derinliğidir. Ee, soldaki şekilde görüldüğü gibi derin ortamda üstten, e, kabın üstten görünüşü bu. Derin ortamdaki dalga boyları büyük. Sığ ortamdaki dalga boyları ise daha küçük. Bunu dalga boylarının küçülmesinden ya da büyümesinden anlıyoruz. Bu kabın yandan görünüşünü çizecek olursak eğer şuna benzer. Sanki şu sınırın olduğu yerde bir yükselti varmış gibi. Su da buraya doldurulmuş gibi düşünün. Sol taraf derin ortam, sağ taraf sığ ortam olmuş olacak. Üstten görünüşü, kabın yandan görünüşü. Yine e, buradaki şekle bakarsak eğer dalga boyu burada giderek küçülüyor. Yani o ilerleme yönü sağa doğru. Dalga boyları bu tarafta büyük. Bu tarafa doğru gittikçe giderek küçülmüş. Bu şu anlama geliyor. Kabın sol tarafı daha derin, sağa doğru gittikçe sığlaşıyor. Yani şöyle bir artış göreceğiz. İçerisinde yine yandan görünüşü su doldurulmuş. Sol taraflar daha derin, sağ taraflar daha sığ olacak şekilde. Dalgaları e, duruyormuş gibi görünmesini sağlayan ya da şöyle söyleyelim, stroboskop denen bir alet var. Bu alet çok basit bir düzenek. Çember şeklinde bir disk düşünün. Bir C D düşünebilirsiniz mesela. C D'nin kenarlarına böyle kesikler açtık. Bunlara yarık deniyor. Şuradaki parçalara yarık deniyor. Bu yarıklar benim çizdiğim şekilde şu an sekiz tane, kitabınızda da öyle. Bu döndürülüyor ve su dalgaları oluşturuluyor. Gelen su dalgalarının tepe noktaları stroboskopun yarıklarıyla çakışırsa eğer, yukarıdan baktığımız zaman su dalgaları duruyormuş gibi görünüyor. Yani hiç doğrultusunu değiştirmeden yoluna devam ediyormuş gibi görünüyor. İşte burada bir formül var. Yani stroboskopun sonuçta döndürdüğümüz için bir frekansı var. Bunu biliyoruz. Yarık sayısını biliyoruz. Eğer e, su dalgalarının ilerlediği durumdaki frekanslarına F dalga, stroboskopun frekans, frekansına F S, stroboskopun frekansına N'de yarık sayısı dersek eğer, F dalga eşittir N çarpı F stroboskop şeklinde bir e, formül ortaya çıkacak. Bu formülde de e, sonuçta yarık sayısını biliyoruz. Stroboskopu biz döndürdüğümüz için frekansını biliyoruz. Dalganın frekansını bulmuş oluruz.
Sayfa yüz elli yedideki sıra sizde on dört. Şekildeki dalga leğeninin K ucunda oluşturulan doğrusal dalgaların ilerlemesinin üstten görünümünü çiziniz diyor. Şimdi dalga leğeni bu şekilde dolu. Yani orta kısım en derin yer, sağdaki bölüm en sığ olan yer. Buna göre e, ayırırsak eğer bölüm bölüm, şu şekilde ayırırsak eğer, orta kısım derin olduğu için buradaki dalgaların dalga boyları en büyük çizilecek. En büyük olarak mesela biz bunu çizelim. En sağdaki kısım içinse dalga boyları arasındaki mesafe küçük çizilecek. En soldaki içinse bu iki çizdiğimizin arasında bir dalga boyu mesafesi çizmeye çalışalım. Görünümleri böyle olacak. İşte sağdan eğer oluşturulduysa dalgalar ilerlerken görünümlerini böyle görmüş olacağız. Sayfa yüz elli yedide yine sıra sizde on beş var. Derinliği farklı bir ortama geçen su dalgaları ile ilgili hangileri doğrudur demiş. Şimdi ortamın derinliği arttıkça su dalgalarının yayılma hızı da artar. Doğru bir ifade bu. Derinlikle çünkü hız doğru orantılıydı. Ortamın derinliği azaldıkça su dalgalarının dalga boyu artar. Bu şimdi ters oldu. Çünkü hız ve işte bir dalganın hızı eşittir dalga boyu çarpı frekans. Frekans kaynağa bağlı olan bir şeydi. Buna göre dalga boyu ve hız doğru orantılı. Yani derinliğin azaldığı, yani hızın azaldığı durumlarda dalga boyunda azalması gerekir. Bu yüzden ikinci öncül yanlış. Su dalgalarının frekansı ortamın derinliğine bağlı değildir. Evet, bu da doğru ifade. Çünkü frekans dalgayı oluşturan kaynağa bağlı olan bir şeydir. Bağlı değildir demiş. Buna da doğru diyeceğiz. yüz elli yedide doğrusal su dalgalarındaki kırılma olayına bakalım. Şimdi dalganın ilerleme doğrultusunun değişmesine dalgaların kırılması denir. Bu şekilde çok net belli. İlerleme doğrultusu değişmiş. Çünkü bu küçük oklar dalganın ilerleme doğrultusunu gösteriyordu. İşte sol taraftaki yine biz bu L N üstten bakıyoruz. Derin kısım, sağ taraf sığ kısım. Derin kısımda gelen dalgalar sığ kısma geçerken şöyle bir ayırma yüzeyi, eğri bir ayırma yüzeyi var burada. Bu eğri ayırma yüzeyinden geçerken doğrultu değiştirmek zorunda kalıyorlar. Şimdi bunun bir nedeni var. O neden de şu. Dalgaların ilerleme hızının azalması gerekiyor. Onu en net şurada görüyoruz. Şimdi burada çizilen dalgaların şu ucuyla şu ucu aynı hızla ilerlediği için doğrusal görünüm devam etmek zorunda ama işte şu dalga şuraya geldiği zaman şu kısmın ilerleme hızı tamam aynı ortamda aynı ama şu kısım ilerlerken burada yavaşlamak zorunda kalıyor. Çünkü sığ ortama geçiyor. Dolayısıyla bu dalganın bu uç kısmında bir kırılmanın yaşanması demek. E bu kırılma burada bir kere yaşandığı zaman devam edecek olan dalgalar için de aynı şey geçerli olmuş oluyor.
Aynı duruma sığ ortamdan derin ortama geçişte de bakabiliriz. Bu şekil üzerinden. Yine sığ ortamda dalga boyları küçük, derin ortamda dalga boyları büyük. Biraz önce söylediğimiz şeyi burada da söyleyebiliriz. Yine şu hız, şu iki noktanın hızı aynı, aynı ortamda ama mesela bu nokta buraya ilerlerken buradaki kısım artık derin ortama geçiyor. Yani hızlanıyor. Hızlandığı için doğrultu değiştirmek zorunda. Yani, yani kırılmak zorunda kalıyor. Bundan sonraki devam eden dalgalar da aynı şekilde kırılarak yollarına devam etmek zorunda kalıyorlar. Burada bu kırılma olayını açılarla anlatacak olursak aslında bunun karşılığı Snell yasasıdır. Optikte de bunu tekrar göreceğiz ama açılarla bakacak olursak buna, size böyle bir dalga şekli çizildiği zaman büyük açının olduğu taraf, yani bizim buradaki şekilde işte I ve R açıları var. Bu açılardan I açısı R açısından işte biraz daha büyük çizildi. I açısı R açısından büyükse o zaman büyük açının olduğu tarafta hız da büyüktür, dalga boyu da büyüktür. Derinlik de fazladır. Bunu böyle kodlayabilirsiniz. Açının büyük olduğu yerde hız da büyük, derinlik de büyük, dalga boyu da büyük. Çünkü zaten bu üçü birbirine bağlı olan şeyler. Yani buradaki dalgaların hızlarına V D, buradaki dalganın hızlarına V S dersek, dalga boylarına lambda D, lambda S dersek, bu ortamların derinlikleriyle alakalı H D, H S diye yükseklik derinlik anlamında böyle bir şey yazacak olursak açılara bakarız. Açının büyük olduğu kısımdaki dalgaların hızları büyük, dalga boyları büyük ve derinlik de büyük oluyor. Böyle kodlarsak çok basit oluyor e, şekilleri. Mesela buradaki şekle bakarsanız burada da R açısı I açısından büyük. O zaman açının büyük olduğu yer derindir. Açının küçük olduğu yer sığdır. Yani bölge olarak söylüyoruz bunu, sığdır. O zaman işte derin ortam buradaki hız V D, V S, lambda D, lambda S, yine H D, H S dersek aynı şeyi yazacağız. Yani açının büyük olduğu taraftaki hız büyük, dalga boyu büyük ve derinlik büyük diyeceğiz. Sayfa yüz altmış birdeki örnek soru. Şimdi X bölgesinde oluşturulan dalgalar Y bölgesine geçiş şekilde gösterilmiş. Alfa açısının, şu açının azaltılması için hangileri doğrudur? Hangi işlemler yapılırsa doğrudur olacak. Bakalım.
Şimdi Y ortamının derinliğini azaltalım. Burada baktığınız zaman hangi ortam derin hangisi sığ diye bakarsak hemen bir önce söylediğimiz şeye göre açının büyük olduğu kısım derin. Yani burası derin ortam, burası sığ ortammış. Y ortamı derin, X ortamı sığ. O zaman biz bu derinlik sığlık arasındaki farkı azaltırsak bu açıyı da azaltırız. Yani Y ortamının derinliğini azaltırsam, yani X ortamı gibi sığ olduğunu düşünün. Yani derinlik, yani yandan görünüşünü şöyle çizeyim ben hemen hızlıca. Sol taraf X ortamı gibi, sağ taraf Y ortamı gibi. E şimdi siz bu Y ortamının derinliğini azaltırsanız, yani buraya bir şeyler doldurduk diyelim ki seviye X ile aynı oldu. E o zaman dalgaların kırılmasına gerek kalmaz ki. Alfa açısını azaltmış oluruz. Yani derinliği azaltılmalı olur. X ortamının derinliği artırılmalı. E bu söylediğimiz şeyin tam tersi. İşte X ortamındaki bu engeli ortadan kaldırıp Y ile aynı yapalım. Şu kısmı yok edelim. Y ile aynı seviye olsun. Dolayısıyla derinlik her yerde aynı olsun. O zaman yine dalganın kırılmasına gerek yok. Yani alfa açısını yine azaltmış oluruz. Bu da olur. Teta açısı azaltılmalı. E bu açılar birbirleriyle zaten orantılılar. Yani teta açısını azaltmak demek şu demek. E o zaman bu kırılan dalga da şöyle kırılmış olacak. Yani alfa açısını otomatik olarak azaltmış olacağız. Dolayısıyla üçüncü öncülü yaparsak bu da doğrudur. yüz altmış birdeki sıra sizde on altı. Derin ortamdan sığ ortama geçen dalgalar için derinden sığ'a geçecek. Dalganın hızı azalır. Evet, derin ortamdan sığ ortama geçen dalganın derin ortam, sığ ortam. Buradaki dalgalar hızlıdır. Sığ ortamda yavaştır, azalır. Doğru. Dalga boyu azalır. E hızla dalga boyu orantılıydı. Yani hız azalıyorsa dalga boyu da azalır. Bu da doğrudur. Dalganın frekansı azalır. Frekans kaynağa bağlı. Kaynak değiştirilirse değişir. O yüzden üçüncü öncülde yanlış olur.